Bazen gerçek sihir sadece yılın en mükemmel zamanında gerçekleşir.
Oh, Fındık Kıran, hayat ne zaman bu kadar karmaşık hale geldi? Eski oyuncaklarım. Keşke yeniden çocuk olup sizinle eski günlerdeki gibi oynayabilsem. Ha? Anne, anne!
Sen de duydun mu? Hayvan sesine benziyordu.
Ha!
Ha, kavga diye ben buna derim.
Fındık Kıran?
Mari!
Hey!
Burası eskiden evimdi. Şimdi ise tam bir fare yuvası olmuş.
Gördüğünüz bu yaşlı ve zayıf adamın yerine tahta oğlum geçecek.
Onları yenmene yardım etmemize izin ver.
Bana yardım etmek mi istiyorsun?
Aha.
Gidelim.
O fareleri geldikleri lağımlara geri göndereceğiz.
Eski bir sihirli flüt vardı.
Çalacağım ve...
Fareler gidecek mi? Hadi gidip bir flüt avlayalım.
Ziyafete hazır olun. Bütün aileyi toplayın.
Evine hoş geldin George.
Bu benim gördüğüm en tuhaf aile buluşması.
Büyülü bir tatil macerası.
Yeni yılda her zaman mucizeler yaşanır ve bu akşam da yılbaşı arifesi.
Kim daha değerli? İnsanlar mı, fareler mi?
Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım baba.
Şimdi ne yapacağız?
Ne olursa olsun yanından hiç ayrılmayacağım.
Fındık Kıran ve Sihirli Flüt.
İyi yıllar, iyi yürekli delikanlı.
Ne oldu? Bakmanıza gerek yok. <laughs> Evet biliyorum, güzel.
üç Mart'ta sinemalarda.